Herkese merhabalar sevimli izleyicilerim, YouTube kanalıma ve yeni videoma hoş geldiniz. Her zaman olduğu gibi sizler için yepyeni bir video hazırlayıp sizlere sunuyorum. Arkadaşlar, bu tip videolarımın devamının gelmesini istiyorsanız kanalıma abone olmayı unutmayın. Sevimli ve başarılı oyuncular Özge Yağız ve Gökberk Demirci çiftinden sizler için aşk dolu çok güzel, çok güzel fotoları bir arada toplayıp video halinde düzenleyip sizlere sunuyorum. Evet arkadaşlar, şimdilik benden bu kadar olsun. İyi seyirler sizlere. Hoşça kalın, sağlıklı kalın, takipte kalın. Takipsiz kalmayın.